Tekrardan bir canlı yayın açtım. Ee, bakalım hemen. Şöyle canlı yayınlara. Abi ne yapıyorsunuz ya? Aramayın ya. Ya şurada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz ya. Canlı yayın başladı mı ondan da haberim yok. Başladım abi. Başladı galiba. Ama emin değilim. Ben bilgisayardan göremiyorum şu anda. Abi reziliz ya. Of. Geldi mi şu anda? Canlı yayın açıldı tekrardan. Sesim geliyor mu şu anda arkadaşlar? Gerçi ben kendim de öğrenebiliyorum değil mi sesimi? Gelip gelmediğini. Aynen doğru. Sesim geliyormuş. Güzel. Ee, hocam tekrardan bir yayınımızı beğenirseniz çok teşekkür ederim. En azından istatistiklerin artması konusunda çok önemli bir rol oynuyor bu. Tekrardan açtım. Diğer arkadaşlar da gelirse seviniriz. Abi uçak modunu ama gerçi uçak modunu alsam nasıl yapacağım ki ya? Adamlar engelliyim mi şimdi? Yine arayacaklar. Belli, biliyorum ben. Benim başıma gelen şeyi ben biliyorum. Bu arada ee, sen mi aradın beni? Oğlum sen aramadın ya. Başka biri aradı. Nizamettin aradı, bizim okuldan arkadaş. Bir de şey e, Mustafa Yiğit aradı diye biliyorum ben. Sen aramadın ki. Beğenelim arkadaşlar. Sen mi aradın? Ne yaptın? Oğlum biri, iki kişi aradı beni. Şunu da hemen sabitleyelim hocam. Aynen mesleği sabitleyelim. Gelen herkese <coughs> şeyimizi iletelim. Şimdi hemen şu videoyu da düzenleyelim. Yorumlarınızı şu anlık okuyamıyorum ki daha iki saniye bekleyin. Çok uzun oldu, boşver ya. Sohbet muhabbeti iki yaparız.
Aynen. Ben geleyim şöyle tekrardan. Aynen geldim. Aktif olarak sesim geliyor galiba. Birileri yorum açsın. Abi böyle memleket olmaz ya. Ben de aramadım abi. Bak canlı yayındayım. Telefon orada. Nasıl arayacağım? Hain kostok ne lan? İlk defa duydum. Birisi, bak iki kişi beni aradı. Bir tanesi Nizamettin, bir tanesi başka biriydi. Hatırlamıyorum, unuttum. Neyse bir daha yaşanmaması dileğiyle. Lütfen. Şu, şurada gelişmeye çalışıyoruz. Zaten e, çektiğimiz videoların kalitesine göre çok az aboneye sahibim. Canlı yayınlarla bunu desteklemeye çalışıp abone sayımızı arttırmaya çalışıyoruz. Cidden büyük bir emek ve uğraş içerisindeyiz bu konu hakkında. Yayına gelen herkes için çok teşekkür ediyorum. Daha sonra izleyen içerisinde ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoda herhangi bir montajlama yoktur. Tamamen kendi kalp gözümüzü göreceksiniz bu videoda. Oh. Hayır, arama. Arayan en adi, bak en adi budur yani. Arama lütfen. Lütfen ya hocam, yapma ya. Şurada bir şey yapmaya çalışıyoruz ya. Hadi bir, bir muhabbet açın konuşalım abi. Boşu boşuna açmadık bu yayını. Ne oldu, kapandı mı? Oldu mu? Alo. Yok, iyi güzel. Yayın gitmedi. Bende yayın var. Ya nasıl yayın gidebilir ya? Sen aradın ama. Başka kim arayacak? Bir dakika. Yayın gitmemiş olabilir çünkü bende yayın var. Çünkü bende yayın var. Bende var. Ben kendim izleyebiliyorum. Bende var. Ben kendim izleyebiliyorum. Abi yapacağın işi. Şu anda beni görüyor musunuz? Şu anda beni görüyor musunuz? Ya abi yapmayın şunu ya. Ya abi yapmayın şunu ya.
Ya hocam bu şekil olmaz ama ya. Ya hocam bu şekil olmaz ama ya. Ya lütfen yapmayın abi. Şunun yayın akışını bozmayın ya. Şurada bir şey yapmaya çalışıyoruz. İlk defa deniyoruz. Efendi gibi hocam soru sorun lütfen. Zaten şu anda kafam bir milyon oldu. Hadi gidin. Şu anda beş kişi var. Yeni gelen birisi varsa mesaj yazarsa çok teşekkür ederim. En azından onunla irtibat kurabilmek için. Onunla bir e, etkileşime girmek için önemli bir şey bu. Bir de yayına gelen herkes bir beğeni yaparsa çok teşekkür ederim. Artık bekleyişteyiz. Birisi yorum yazarsa bakacağız efendim. Yayın gitmedi halen. Çok güzel. Vallahi engelleyeceğim sizi ya. Seni arayan var ya sen sen. Göreceksin sen. Ses az mı geliyor? Şu an iyi mi? Tamam güzel o zaman. Bir yaka mikrofon ısmar. <laughs> Bağırınca da mı az geliyor? Bir dakika hocam bir dakika. Efendim. Alo. Ses bir iki üç. üç iki bir. otuz bir altmış dokuz. Ses bir iki üç. üç iki bir. otuz bir altmış dokuz. Alo. Yo ses güzel geliyor. Şey gelmiyor ki, kötü gelmiyor. Para verelim sana kardeşim. Bir yere alacak. Abi yapmayın bak sen... Oğlum, yayın bitsin seni sileceğim. Engelleyeceğim seni. Arayamayacağım bir daha beni. Vallahi var ya hiç anlayış yok bu ülkede ya. Ha şurada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Kostos kostos.
Kim var? Kaç kişi var şu anda? Bir kullanıcı izliyor sadece. Bekle işteyiz. Bir tek sen kaldığın için seninle muhabbet etmiyorum. Çünkü sen trollcü bir kardeşe benziyorsun. O da, o da bok senin. Sen Nizo'sun değil mi? Oğlum canlı yayın gitmiyor siz arayınca, biliyorsunuz değil mi? O bir kere gitti. Neden gitti? Çünkü ana ekrana düştü canlı yayın. Şu anda sadece şey olarak geliyor. Arkada bildirim olarak geliyor. Abicim ya niye köstek oluyorsunuz ya? Ciddi anlamda bir şey soruyorum. Yani mesela şu anda şey yapabilirsiniz. Gelip böyle düzgünce sohbet edebilirken niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Yani ciddi anlamda çok şey ya. Ben ya mesela sizin yerinizde olsam, siz benim yaptığım şeyi yapmış olsaydınız ben gelip size destek verirdim. Ama cidden anlayışsızsınız ya. Ya mesela şurada adam gibi sohbet etmek varken niye yani? Abi ya sohbet edin ya gidin yani. O kadar arkadaşız diye geçiniyorsunuz anasını satayım. Pusutayız abi, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bakalım birisi gelecek mi? Ben şöyle bir kanala bakayım. Benim videom yüklenmiş mi? Canlı yayın. dokuz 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 dokuz. Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar cenderme cenderme. Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar cenderme cenderme. Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar cenderme cenderme. Şimdi karşıki dağlar cenderme. Tamam, hiç kimse yorum atmamış. Büyük ihtimalle bir kişi var, o da benim şu anda. Bekleyişteyiz abi, bu kadar basit. Arkamızı yaslanacağız. Oturup milleti bekleyeceğiz. Çünkü şu anda yayın çok kısa oldu. Davarın bir tanesi aradığı için tövbe estağfurullah ya.
Gitti yayın. Ne güzel abi, etkileşim alıyorduk. Yapacak bir şey yok. Ee, tekrardan bu yayının tekrarını izleyecek olan arkadaşlar için konuşuyorum şu anda. Ee, artık her gün canlı yayınlarımız var. Katılmayı unutmayın lütfen. Çünkü e, tabii bugünkü canlı yayın şey oldu. Troll, trolleyen bir sürü insan oldu. Yapacak bir şey yok. Ee, <clears throat> eğer siz bu videoyu izleyen ciddi arkadaşlar için, eğer siz gelirseniz bu canlı yayında daha eğlenceli vakit geçireceğimizi düşünüyoruz. Düşünüyorum daha doğrusu, tek kişiyim. Ee, dediğim gibi yani gelmeyi lütfen unutmayın. Biraz oturacağım burada, bekleyeceğim, belki bir kişi gelir. Ne olur ne olmaz. İki kişi oldu, belki biri geldi. Eğer gelen kişi varsa e, chat'e yazabilir. Diğeri kardeşim ben geldim, ne yapıyorsun, ne diyorsun işte. Sesim geliyor değil mi canım? Ben gerçi şey gibiyim. Kör sağıra bir şey yazıyormuş gibi. Hem selam aleyküm selam diyorum, hem buraya şey yapıyorum. Merhaba. Yayın şey, sesim gecikmeli geliyor mu? Videoya göre, canlı yayına göre. Vallahi nasıl gitsin ya? Normal. Çinko karbon vatandaşız yani. Çok sıkıcı olduğu için zaten bu canlı yayını açayım dedim. Bayağı zamandır açacaktım. Normalde Umut'la beraber açacaktım ama vazgeçtim daha sonra. Çünkü Umut'la buluşmamız zor. Tek başıma açmak daha mantıklı. Eğer gelirse çete gelir. O yani. Ee, eğer bana bir sorun varsa nedir adı yani? Herhangi bir soru olabilir. Benim için fark etmiyor. Dışarıda yağmur mu yağıyor lan? Yok. Böyle her türlü soruyu açayım. Soru sorarsan daha güzel olur. En azından canlı yayında şey olur. Nedir adı? Bir akıcılık olur. Bir şey konuşuruz. Boş boş durmayız en azından. Her türlü şeyi açayım. Bir kişi daha geldi diye biliyorum. Hoş geldin. Mesela video fikirlerini söyleyebilirsin ya da mesela YouTube'la alakalı sorular, soru cevap da yapabiliriz. Benim için fark etmez. Herhangi bir şeyinizi açıyorum ben. Her şeyi şu anda görüyorum. Bekliyorum şu anda. Saat de iki olmuş lan. Bu arada şunu da unutmayın. Bu benim ilk deneyimim. Ee, çok amatörce olabilir. Çünkü bugünden sonra, şimdi ben canlı yayını kapattıktan sonra bir kişiye düştü. Herkes gitti. Okey, sıkıntı yok. Şu anda tekrar düşen arkadaşlar için konuşuyorum. Ee, ben unutup öğreneceğim bir sürü şey. Mesela kapak fotoğrafını falan ayarlayacağım. Bir sürü şey yapacağım. Onlardan sonra daha güzel yayınları devam edeceğiz. Fikirlerinizi de açığız bu arada. Bir kişi daha geldi. Kim olabilir bilmiyorum. Yazarsa sevinirim. Bu arada çok kötüyüm gibi duruyorum böyle bilgisayarı böyle koyunca da.
En azından e, böyle kanal bence şu anda canlı. Çünkü neden? Eğer bu canlı yayında yazılan yorumlar e, kanalın yorum sekmesine, hani şöyle bir durum var şimdi, biliyorsunuz mu bilmem de YouTube'da stüdyoda şey var. Bir sürü şeyin istatistikleri var. Yorumların da şeyi var. Eğer bu yorumlar oraya ekleniyorsa çok güzel. Aynı şekilde şu ana kadar oradan dört tane beğeni gelmiş. Buradan da üç tane gelmiş. Ne kadar şu an cüzi gözükse de idare eder. Yapacak bir şey yok. Yani ilk kez canlı yayında bu kadar etkileşim bence güzel. Bu kadar yorum olması da çok iyi. Bir kişi daha geldi. Ya, gelen kişiler lütfen e, ismini, sanını, şeyini beyan ederse çok sevinirim. Çünkü e, şu anda ben bir şey konuşacak kafamda yok. Siz bana soru soru sorarsınız ya da herhangi bir sohbet açın, konuşuruz yani, sıkıntı yok. Eğer e, şey olduğu zaman bir zamandan sonra tabii de kapatacağız bu yayını. Uzun sürmeyecek çünkü deneme yayını aslında bu. İki, bir tane daha ilk canlı yayın açmıştım. Bu ikincisi oluyor çünkü neden? Bir, bir kişi sabote etti onu. Ondan dolayı canlı yayın kapandı. Dondu daha doğrusu, kapanmadı. Ben tekrardan yeni bir tane açtım. Ee, bakıyorum şu an sorun yok gibi. Tabii bazı sorunlarımız var. Özellikle mikrofon biraz sıkıntılı duruyor. Ama mikrofon biraz, onu da deneyeceğiz. Onu da yapacağız. Sıkıntı yok. Bir de yayını yatay nasıl yapıyoruz onu da lütfen bir gösterirsiniz. Onu da sevinirim. Yani ben bilmiyorum fazla. Bileniniz vardır illa benden daha fazla. İlk defa açıyorum çünkü. Ben şu an bekliyorum sizin sorularınız, sizin suallerinizi cevaplamak üzere. Keşke oyun oynayabilsek yayınlarda ama biraz zor. Bilgisayardan oyunlar oynamak zor. Bekliyorum abi. Hmm. Yayını da paylaşalım. Şimdi bana bir şey geldi. Hmm. Tamam, WhatsApp'ta paylaşalım. <laughs> Bizim şeyi göndermek yok mu ya? Daha tamam, boş ver. Daha sonra ben yayını paylaşırım, okey. Bir tek ben kaldım ama okey, sıkıntı yok ya. Düzeltiriz. Birisi gelirse bakarım. Kız ben sana demedim mi? Neyse ya, ben böyle boş boş durmayalım. Ben sohbet edeyim. Yani bir otuz otuzuncu dakikada, yani şöyle bir on iki dakika sonra da yayını kapatmayı düşünüyorum. Yarın tekrardan açacağım, tekrardan düzeceğim. Çünkü şimdi ben telefonu, yayını telefondan yaptığım için e, sorularım var. Acaba bu yayının kes bu yayının şeyi benim telefonuma mı yükleniyor? Eğer böyle yükleniyorsa biraz sıkıntı. Biraz şey olacak çünkü yeri kalmayabilir. Ondan dolayı biraz sıkıntı. Bir de çok ısındı şu anda kamera. Ondan dolayı bir on iki dakika sonra kapatacağım. Bir kişi daha geldi bu arada.
Şimdi var ya, aradığında bir şey olmuyor. Canlı yayın kapanmıyor. Bir kişi daha geldi. Abi kapanmıyor ya. Allah Allah. Bir kere kapandı. Neden? Çünkü ana ekrana düştük. Bir Sesim gidiyor çünkü. Abi cidden yapacağınız iş iş değil ya. Arayan kişi bir daha en azından benim yayına gelmeden önce ara, arayamayacağım beni. Yapacak bir şey yok abi. Kaç kere söyledim ya. Yeter ya. Şurada bir şey yapmaya çalışıyoruz abi. Kendi yağımıza kavrulmaya çalışıyoruz. Ne la... Ya yapmayın abi ya. Çok, çok komik, hiç komik değil. Bir şey anlatacaktım, anlatamıyorum ya. Tamam, sakinleştim. Okey, güzel. Şimdi bir sohbet. Arkadaşlar bu arada yeni arkadaşlar için şöyle bir duyurum var. Arada sırada sesim gidebiliyor. Bazı arayan kişiye bakacağım. Belki tanıdıktır şimdi. Ben birisi arıyordur. Şimdi arayıp çaldırıp çaldırıp. Sövmeyeceğim ondan dolayı. Ha, Umut gelmiş. İyidir senden. Gitme dur. Gitme gitme. Umut moderatör büyük ihtimalle. Tam ses gidiyor çünkü bazı pezevenkler e, yayını bozuyor. Hoş geldin lan bu şey e, nasıl içerik güzel mi? Nasıl? Senin telefonu hayır arama. Şey aradığın zaman zaten benim sesim gidiyor. Zaten bir tane götveren arıyor beni sürekli. Ondan dolayı şey yapma. Ee, bir dakika dur. Şöyle bir şey yapalım, yapabilirim ama. Umut bekle gitme. Seni çözeceğim şimdi izle. Ee, bakalım şöyle hemen. Abi indirme şu hemen çözelim şunu ya. <coughs> Bir dakika dur. Tamam Umut, daha sonra çözeceğim zaten. Yarın bir tane daha yayın atacağım. Kal, buradasın değil mi Umut?
Tamam, okey. Ne yapıyorsun? Hadi bir sohbet aç da bari şey olsun ya. Engelleyeceğim ya. Vallahi engelleyeceğim. Bir dakika abi. İki dakika bekleyin.